Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemleri konusunda A B D medyasından ilginç çıkışlar geliyor. Buna sol medyada ortak olmaya başladı. Cumhuriyet, S dört yüzlerle ilgili akıl almaz bir iddiada bulundu. Türkiye, F otuz beş programından çıkartılmasının ardından havadaki yeteneklerini geliştirebilmek için çeşitli arayışlar içerisinde. Bir yandan Kaan ve diğer insansız sistemlerin geliştirilmesi sürerken, Türkiye, Eurofighter gibi alternatifleri de değerlendirmeye çalışıyor. Bununla birlikte Ankara kulislerinde dolaşan iddialar ise Türkiye'nin F otuz beşleri satın almak için ilginç bir S dört yüz önerisinde bulunduğu öne sürüyor. Öte yandan Türkiye'nin S dört yüz sorununu çözmek için sistemleri Rusya'yı kızdırmayacak ve hali hazırda iyi ilişkiler içerisinde olduğu Pakistan veya Hindistan'a satmayı değerlendirebileceği de bir süredir gündemde. Cumhuriyet Gazetesi, Türkiye'nin A B D'den bir filo F otuz beş, bir filo F otuz beş B talep ediyor ve buna karşın Rusya yapımı S dört yüz hava savunma sistemlerini kutularına koyalım, siz denetleyin önerisinde bulunduğunu iddia etti. A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Victoria Nuland, Ocak ayında Türkiye'nin S dört yüz sorununu çözmesi halinde F otuz beş programına yeniden girebileceği önerisi sunmuştu. NATO ve Birleşik Krallık, İtalya, Avustralya, Kanada, Norveç, Danimarka, Hollanda ve Türkiye ortaklığıyla başlayan F otuz beş projesi Türkiye açısından olumlu sonuçlanmadı. iki bin ikide girilen Müşterek Saldırı Uçağı projesi kapsamında Türkiye yüz adet F otuz beş almayı taahhüt etmişti. Hatta altı adet F otuz beş A Türkiye için üretilmişti. Ancak bu uçaklar Luke askeri hava üssünde depoda bekletiliyor. Zira Rusya'dan satın alınan S dört yüz hava savunma sistemleri Türkiye'nin F otuz beş programından çıkartılmasıyla sonuçlanmıştı. Program çıkartılmadan önce Türkiye, F otuz beş programının ikinci seviye ortağı konumundaydı. Aynı zamanda uçağın orta gövdesi dahil olmak üzere birçok parçasını yerli firmalar ile üretiyordu.